Taşla.
Merhaba arkadaşlar. Şampiyonluk Ligi kupası yapıyoruz. Gidin. Topu ver Arda.
Bir saniye taşla başla.
Ver lan topu.
Kanka dur. İşte annemler de oyun Ben de oyuna girdim arkadaşlar.
İşte var. Burada.
Oyuna girdim.
Tamam gel Arda, sen de oyna gir. İkinizsiniz. Ben tekim.
Kaleciyim.
Çünkü burada en iyi oynayan benim tabii ki de.
Ya bırak git arkadaşlar.
Bakın. Şimdi nasıl ezip geçiyor.
Git daha git.
Oh.
Bravo. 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 Bravo.
El. Orada eline değdi. El. El. Eline değdi, gördünüz arkadaşlar.
Barajı turuyorum arkadaşlar.
Gördünüz. Bunu sizin için yapıyorum. Sizin için atıyorum bu golü.
Hop dalo. Al. Ha? İyi misin? Ha? Yat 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 yat. Ya. Lan çocuğun yüzüne vuracağız. Lan. Kurtardım, geç ileri. İleri geç. Lan ileri. Allah.
Değil. Değil.
Dur çık çık. Oy ya.
Hadi maç burada bitmiştir.
Bitti.
Görüşürüz.
Benim.